Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BİM on üç Ağustos Salı'dan itibaren indirimli ürünlerde bu hafta. Videoyu geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yazıp beğenmeyi unutmayın. Anadolu dana köfte geliyor Danet beş yüz gramı yüz doksan dokuz lira. Sucuk dana Polonez marka geliyor beş yüz gramı yüz seksen dokuz lira. İnce çıtır patates donuk ürün Fist bir kilogramı seksen dokuz lira. Pişmiş dana ızgara köfte Namet iki yüz gramı yetmiş dokuz lira. Piliç baget geliyor Banvit bin gramı altmış dokuz doksan. Piliç kadın budu köfte geliyor Banvit bin gramı doksan beş lira. Piliç çıtır topları geliyor Gedik marka yedi yüz gramı altmış dokuz lira elli kuruş. Pofuduk börek çeşitleri geliyor. Sodalı patatesli peynirli elli iki elli. Mini baget ekmek geliyor Ekmecik marka, fiyatı kırk altı lira elli kuruş. Sandviç ve tost peyniri geliyor İçim iki kilosu üç yüz doksan beş lira. Kelle ve göbek kaşar peyniri geliyor Sümeli marka dört yüz gramı doksan dokuz lira. Kavun mango vişne Fairgold dondurma geliyor seksen dokuz elli. Kaymaklı lor geliyor Altın Kılıç'ın dört yüz gramı kırk dokuz elli. Kekikli zeytinli taze peynir sek yüz elli gramı otuz dört elli. Çilekli tam buğday gevrekli probiyotik yoğurt Activia yirmi dokuz lira. Yeni ürün sütlü kremalı kahveli pasta eti tiramisu on dokuz lira. Yarım yağlı yoğurt geliyor sek beş kilogramı yüz kırk dokuz lira. yüzde üç yağlı yoğurt içim üç kilogramı yüz dokuz lira. Çilekli kefir geliyor Altın Kılıç marka bir litresi kırk dokuz elli. yüzde bir nokta iki yağlı ayran Dost iki litresi kırk dört elli. Laktozsuz yoğurt geliyor Dost marka yedi yüz elli gramı yirmi dokuz lira elli kuruş. Bademli içecek geliyor Dost marka on beş lira doksan kuruş. Ayran geliyor Dost marka bardak ayran altı lira elli kuruş. Marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için lütfen kanalımı beğenmeyi, yorum yazıp abone olmayı unutmayın.